Ay öyle bura şimdi sikeceğiz. Çık sik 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 sikecek bize şimdi.
Lan konuş artık. Aa!
Ananı sikeyim. Uy.
Oç.
Bikini giymiş, dikkatimi dağıttı.
<laughs> İşe yarar mı?
Yaradı.
Git vurma, git git git.
Aa! Ananın amına gireyim.
İkisi de yanımdan geçti. <laughs> Furkan gel gel.
Orası bir çocuk git.
Aa!
Siktir git amına kodum.
O şey. Diğeri de şey. O
Amına
Nerede bu? Ananı sikeyim.
siktir git, sıkma lan bana.
gel lan.
Silahım yok, bir şeyim yok. Gel dedin, sıkmıyorsun.
Ah be, ah be. <laughs> Tamam hadi saldım amına.
Ben burada.
Ya of.
Aa!
Oy.
<laughs> Bu nasıl bir karşılaşma amına? Aa, hadi lan.
Amınıza koyayım hadi a gayrı.
Ölsene amına kodum, öl.
Allah belanı hayır. Abo.
Öl amına siktim, öl artık. Öl. Ölmedi adam.
Kör topal savaşı amına koyayım.
Ay ay.
No scope mu denedin?
Amanı
Ama Kaya ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim. Sikti bir ninjası.
Ananı sikim, bu ne alaka? Bu ne alaka? Git hoş.
Amına koyayım ya.
Ananı sikerim.
Bu hayat beni yoruyor.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Sessiz kalırsam belki
Bu hayat.
şaşırdın ama değil mi?
Onu
<laughs> Ne oldu lan?
kendi kendine.
Salak kendini öldürdü.
Tek tek gelin amcıklar. <laughs>
<laughs> Selam.
Tek tek gelin diye intihar etti ama.
Emre.
Dayı yere sektim yere.
Kör topal savaşı amına.
Amına korum seni.
Ananı sikeyim. Dağda
Aa! Pezevenk! Ya.
attığı bombaya bak amına koyayım.
<laughs> Ben onu lootluk bomba sandım öyle durunca.
Beyler.
<laughs> Almaya çalışıyorum ama.
Oğlum bana öyle diyenlerin götüne patlasın.
Kaya ya senin yüzünden dünyanın en hızlı göt oluşunu yaşadım.
A Sızlığı 10 eldir yaşıyorum amına. Aptal.
Ne yaptın lan Emre?
Ya. Salak. Ağlamanın sırası değil.
Lan dur çekil.
İkisini birden öldürdüm.
<laughs> Şaka bak.
Allah.
Ulan Emre sen mal mısın? Aa bu ne ya? Ya siktir git.
Gel lan buraya.
La git. Git lan. La git amına kodum.
Pink var sende.
Ne oluyor lan? O
Ne oldu?
Ya
Var
Ne?
oy.
ya.
Ananı.
Heh geber. Geber amına koduğum seni.
Allah amına. Öldüm amına kodum. Hayır yine arkamdan geliyormuş gibi hissettim. Niye öyle oldu? Ananı sikerim ya. Ya şunu bir lafımı bitirseydim orospu.
Oğlum ya. Aa, gel buraya.
Ya orospu.
ben...
Ya.
<laughs>
Aa, bu ne gitmedi amına koy. Nasıl silah lan?
Of.
Abi.
Of.
Geldi.
Oy. Oh.
Kızı götüm sikerim.
Lan. Hiç sıkmadım biliyorsun.
Ya bir yürüsene ya. Siktir git birader, sal beni ya. Çattık abi.
Bir canını bıraktım da vuramadım ya.
Dur lan sen.
Ya.
Ana.
Ya bir kere de öl be adam ya.
Öldürmüş.
Kaya.
Vurma arkanda vurma bizi. Orospu çocuğu ondan.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Hay kilip.
Hava şeyini.
Bak bak. Bak.
Oy.
<laughs>
Ya kay.
Salak amına koyayım. <laughs> Orospu çocuk. Ben
Buna pompalı diye anasını sikeyim ben.
Ya bir dur.
öldü amına. Ya.